Tripa, tropa, Lira, tung, tung, sahur, boneka, tung, tung, tralalero, tripi, tropa, trocodina.
Tamam.
Grande
Gel lan sıkıyorsa. Tamam. Aa. Alın.
Burada hansıdır?
Ayaklarım gitti.
Hı.
Aa.
Trallallero, trallallà.
Kılıcım benim az.
Hayır, bak hansıdır?
Gelin lan. Kılıç da bende artık.
En başa döndüm resmen. Deme hele ha.
Bir dakika.
Son sözlerini söyle.
Selamun aleyküm.
Yoksa öleceksin. Tüş, tüş, tüş. Son sözlerini söyle. Sen kalk bakalım. Hayır sen tüş.
Yağmur da yağıyor. Doğal afet geldi. Allah.
Allahu Ekber. La.
Ben de geldim kardeşim.
Yok yani.
Ha, sen mi izin vermiyorsun? Evet. Ben de bir şey var.
Ay aşağı kurban olayım aşağı. Ya da ben çıxıram aşağı.
Allahu Ekber.
Aşağı ben çıxdım aşağı.
Ha, kılıç bende artık.
Aa, aşağı çok üzüldüm.
Hadi işbirliği yapalım. Evet. 5 1 4 4 4 4 yes.
Aa,
Gelin lan. Öldürdüm onu. Şimdi sıra sizi. Gelin lan. Şurada. <laughs> Oğlum bu boy ne lan? Bir sen boyuna bak, bir benim boyuna bak. Doğru. Şeşe karış. Tamam sonra sen alırız. Ben çok hallettim. Galiba burada bitiriyorum.